Şimdi bana söyle bakalım, hangi yılanı koynumuzda beslemişiz?
O hain sizin.
Şimdiden hayal edebiliyorum. Burada apartmanlar olacak. İnsanlar pencerelerini rahatça açıp balkonlarında oturabilecekler. Tam şurada bir okul olacak. Hizmet gönüllüsü öğretmenler çalışacak. Kimsesiz, yetim, hayata karşı mücadele edebilmiş insanlar yaşayacak.
Ani bir baskın olacak, anladın mı Zafer? Daha masadan kafalarını kaldıramadan avlayacağız onları. Bu akşam burada taş taş üstünde kalmayacak. İnlerine girip bitireceğiz işlerini.
Beyaz! Beyaz neredesin? Beyaz neredesin? Neredesin Beyaz? Beyaz neredesin?
Hıyanet Sarmalı Samanyolu'nda.